Büyük kedi girmiş eve.
Nasıl?
Gel bak. Bak buradan geçiyor.
Ama uykum var ama uyuyamıyorum bizim.
Ya oğlum uyuma satın diye beni yalnız bırakmış büyük köpek deden.
Ha, nerede?
Gelecek mi? Sen bir bekle, o gelir.
Aa.
Hüseyin geldi. Geldi.
Ya sakin ol. Lan lan bu. Oğlum bu bana saldırıyor.
Yok ya bir dursana. Ana beni çok sevdi.
Hiç sevmiyorum ya. Oğlum şuna bir şey söyle. Ramazan. Oğlum, oğlum bunları nereden alıyorsun sen?
Bana şimdi o girmiş eve.
Git lan defol. Defol.
Ya sen yaman lan.
Defol. Bir daha şu köpekleri eve alma.
Ben almamışım ya girmiş ya.
Ben köpeği, ben de köpek alıyorum kendime.
Ya Elif. Bahçeli evleri alayım.
Aa, bak bu benim sahibim var.
Ulan ya oğlum ya saldıran.
Allah, Allah, o da sana saldırıyor. Oo, tamam köpeğim.
Sen de bir şeyi beğenmişsin be.
Ha, sen niye köpeğimi saldırıyorsun? Bak.
Ulan bir dur lan.
Kanka bunları arkadaş yapabiliriz.
He. Bak. <laughs> Gitti. Gitti. Senin yüzünden gitti ya. Oğlum lan. O köpeğini getirmeyeceğim. Bak. O şey. Ben video